Selam canlarım. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra Yandere Simülatör oynuyoruz. Sizlerle bugün Amai'yi patlatmayı deneyeceğiz. İsterseniz hemen geçelim.
Dancing in the moon, hands like balloons.
Bu arada gerçekten çok özür diliyorum. Uzun bir ara verdik ve çok yoğundum. Her video çekemediğim gibi içinde bir burukluk oluşuyordu. Gerçekten çok özür diliyorum ve isterseniz hemen geçelim diyorum. Ne diyeyim? Evet, bu hafta Amai'yi cadı cudur edeceğiz inşallah. Hemen geçelim isterseniz. İlk önce oyunu ne yapacağımızı anlatacağım. <sighs> Büyük ihtimalle Perşembe günü boks kütürümü alamayacağım. Bir sigara yakın bana bu. Bugün için bir sigara yakın.
İşte o gün şairimizin ağzından değil kalbinden dinlemiştik o sözleri. Onu her zaman hatırlayacağız.
Evet, gördüğünüz gibi okula geldik. Bugün sadece bir iki kişiyle arkadaş olup Amai'yi patlatırken çok sıkıntı çıkarmamalarını sağlayacağız. Bu kadar yani, tamamen.
We forget our troubles for a little while. Feet on the ground, hearts both pound, echoes all around. Love is what we found. Dancing in the moon, hands like balloons. Feet touch the night sky, no need to question why.
Şimdi güne başlıyoruz. Daha doğrusu dublaj başlıyor. İyi seyirler.
Peki Senpai, benim sana yemek yapmayı öğretmem fikrine açık mısın? Eh, bir nevi. Ama yemek pişirmeyi biraz korkutucu kılan birkaç şey var. Keskin bıçaklar, açık alevler, kaynar su. Tek bir hata yapsam yaralanabilirim. <laughs> Aslında hiç de korkutucu değiller. Bu sorunların her birinin çözümleri var. Biliyorsun. Örneğin gazlı ocaklardan endişe duyuyorsan indüksiyonlu bir ocak kullanabilirsin. Bunlar seni yakmaz. Aa, bunu hiç bilmiyordum. O zaman birinin indüksiyonlu ocak yerine gazlı ocak kullanmak istemesinin bir nedeni var mı? Evet, bunların birçok nedeni var. Örneğin bazı pişirme teknikleri sıcakta hızlıca değişim gerektirir. Ve bu da yalnızca gazlı ocakta mümkündür. Ben yalnızca gazlı ocak kullanıyorum. Gerçekten mi? Bir gaz kaçağının patlamaya veya buna benzer bir şeye sebep olmasından endişelenmiyor musun? Hayır, kesinlikle hayır. Gazlı ocaklar bu tür şeylerin olmasını önlemek için güvenlik özelliklerine sahiptir. Örneğin, alev yanıyorsa gazın salınımını durdurmak için bir sensör vardır. Bunun dışında ocağın üzerinde gazın kaçmasına izin veren bir havalandırma deliği var. Bu havalandırma deliği çalıştığı sürece patlamaya neden olacak kadar gazın birikmesi mümkün değil.
Ama en önemlisi bir gazlı ocağı kullanmaya başlamadan önce her zaman gaz kokusunu kontrol ederim. Net bir gaz kokusu alabildiysem asla ocağı açmazdım. Hemen kapatırdım.
Vay canına. Gerçekten işini biliyor gibisin Amai. Ama sen fırınlanmış ürünlerde, çikolatalarda ve bunun gibi şeylerde uzmansın, değil mi? Ne sıklıkla gazlı ocağı kullanman gerekiyor?
Düşündüğünden daha sık. Örneğin bazı şekerleme tarifleri su içerir. Aslında bugün temizlik zamanından sonra şekerleme pişireceğim.
Gerçekten mi? Vay canına. Şekerlemeyi çok severim. Bitirdikten sonra tatmak isterim.
Lan? Ee, şey sorun yok, sorun yok, sorun yok. İşte o büyük an geldi. Bugün sizlerle birlikte okul çıkışında Amai'yi patlatacağız. İsterseniz hemen koyulalım işimize. İlk önce yapmamız gereken şey bu iki çantayı almak. Böyle hemen cukkalıyorum bunları. Ve şu herkesin boru açacağı dediği ve herkesin öldürmek için kullandığı, yani büyük ihtimalle öldürmek için kullandığı, yüksek oranla, çoğunlukla daha doğrusu. Çoğunlukla öldürmek için kullandığı şeyi alıyoruz. Şeyi yalnız ama sorun yok bence. O şeyi cukkalıyoruz ve yine aynı şekilde üç şeyi cukkaladığımız gibi. Bu sefer ne yaptık? Getirdik evden aletleri. Ne yaptık? Getirdik evden muşambaları. Şimdi burada bir şey gördüm ben. Şurada değildi kız. Şuradaydı. Bunu acaba patladıktan sonra e, düzeltmek için mi koyuyoruz diye düşündüm ama bildiğim kadarıyla böyle değil. Direkt adam doğramak için yani. Şunu göndereyim ilk önce. Ablam lütfen defolup gider misin ya? Benim burada işim var Allah için. Ablam defol defol. Defolma, defol direkt. Onun ne anlama geldiğini de bilmiyorum. Lütfen susun. Hemen şunu da yapalım. Şimdi gideceğiz ve yukarıdan ne yapacağız sizce?
Hmm.
Direkt ben çıkıp bizim havalandırma Bismillah. Havalandırmalarımızı kapatacağız ki bu gaz dışarı çıkamasın, değil mi? Şimdi Home Room'un havalandırmasını kapatıyorum. Daha doğrusu E ile kapatmıyoruz. R ile kapatıyoruz. Ve çıkıyorum. Aşağı iniyorum ve dersime giriyorum. Yapacak başka bir şey kalmadı çünkü.
Bir saniye. Kendimi sağlam almayı her zaman sevmişimdir. Ne olur ne olmaz belki biri gelir, belki biri geçer diye. Bir ödev almamız yok mu? Tabii ki de var canım. Ama gelmeden önce şu kızı yollayacağım. Bu kattaki kız hangisiydi hatırlamıyorum ama. Her dakika yakalıyor beni şerefsiz. Her dakika polisi arıyor. Tam bir gereksiz. O yüzden seninle bir arkadaş olayım ben. Şimdilik koştur koştur gidiyorum. Ve dersime giriyorum. Evet, şimdi dersten çıktık ve Amai'yi patlatmak üzere yolumuza koyuluyorum. Hemen ablam çık, ablam çık, defol. Kız niye öyleydi lan? Hiçbir fikrim yok ama hiç umurumda mı? Hayır. Tabii ki de hayır. Ne benim umurumda olabilir ki?
Are you okay?
Abim iyi değil. Berbatım. Bu sefer berbatım. Tamam mı? Anlıyor musun beni? Sen beni yedin bitirdin. İki sefer bu replikleri söylemek zorunda kalmak istemiyorum. İstemiyorum ya. Bir şey soracağım bir de. Ay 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 ay.
Are you okay?
Ya çok iyiyim canım. Çok, çok iyiyim. Çok güzelim. Çok iyiyim. Mükemmelim. Ay kahretsin.
Are you okay?
Okey okey. Her şey çok güzel. Happy Nation.
Are you okay?
Abim iyi değil. Berbatım. Evet, şimdi Amai'mizin gelmesini bekleyeceğiz. Ve Amai gelene kadar zamanı ilerleteceğiz. Bu kadar yani.
Midnight.
Tamam ablam çık. Tamam. Tamamdır.
Aa, bu koku... Hayır, olamaz. Gaz kaçağı mı? Herhangi bir şey yapmadan önce gazı kapatmam gerekiyor.
Lütfen gelir misin? Tamam tamam, sorun yok. Ah, zamanlamayı seviyorum. Zamanlamayı seviyorum. Zamanlamayı seviyorum. Kimse yok. Bak buraya girerseniz eceliniz olur. Allah belanı versin be kızım. Belanı versin ya. Ya ben neden bu kadar şanssızım acaba? Sen bunu nereden duydun? Allah'ın cezası. Allah'ın malı. Allah'ın embesili.
Two thousand years later.
Biri daha gelip bağırırsa onun kafasına bir tane yapıştırırım ama neyse. Ben şunu alıyorum ablam. Ben şunu alıyorum. Buraya.
Peki, peki, peki. Ay Allah kahretsin. Ödüm koptu. Ben bunu nasıl taşıyacağım? Sorun yok ya, bir şey olmaz. Zaten direkt alacağım. Yakacağım. Bitecek. Ay Allah kahretsin be. Ben sizin göreceğiniz zamanlamayı e, uçurayım.
Hmm. Hmm.
Ben nasıl taşıyacağım şimdi bunu? Ablam. Sus.
Welcome to my...
Evet. Ben katılacaktım. En hızlı.
Welcome to my lair! I, I mean, the science club. What do you...
Hiç umurumda değil. Bu kadar mı? Ben katıldım değil mi? Bu. Sizin yaptığınız kolaylığa tüküreyim. Bir kulübe katılmak için en azından bir şeye ihtiyacımız var. Bir beceri, yetenek gibi bir şeye. Lütfen çok özür diliyorum. Çok önemli bir işteydim. Çok önemli bir işim vardı. Çok özür dilerim.
What do you think you're doing? You'll have to explain this to the counselor.
Mükemmel. Evet, videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte Amai'yi patlattık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yüzünüzde küçük bir tebessüm yaratabilmişimdir. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Bir dakika. Ee, senden bir şey istesem olur mu? Senin için küçük bir şey ama benim için çok önemli. Eğer yaptığım videoyu beğendiysen lütfen videoyu beğenir misin? Tabii eğer beğendiysen. Ayrıca hala abone değilsen abone olabilirsin. Teşekkürler.
Evet sen. Sen sen. Sonda kalan kişi. Hala orada mısın? Gel. Gel hadi. Seninle küçük bir tablo hazırlayalım. Gel Fatime. Gel canımın içi. Benimle buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim bu arada, baştan söyleyeyim. Gel seninle bir şeyler yapalım burada. En güzellerinden. Böyle bir şey oldu.
Bir şey olmadı. Daha doğrusu bir varlık oldu ama. Oldu. Oldu. <laughs> En azından oldu. Ben kendimi bir düzelteyim. Ablacığım koy fotoğrafı ne kadar benziyor. Ablacığım koy fotoğrafı ne kadar? Ne kadar benziyor bacım? Canım bu arada gerçekten teşekkür ederim. Beni önemseyen biri olduğun için ve sonuna kadar izlediğin için. Sana küçük bir e, sorum olacak tatlım. Formam güzel olmuş mu?
Ee, bir dakika. Sen neden hala buradasın? Ee, şey, video bitti. Yani istersen dakikaya falan bak. Şu an video bitti. Haberin olsun yani. Ee, izleyecek bir şey kalmadı. Üzgünüm. Şey ben de böyle olmasını istemezdim ama ciddiyim. Video bitti. Bu sefer cidden video bitti. Yine de izlediğin için teşekkür ederim.
Lan bitti diyorum ya.